Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Günlük çalışmamızı bitirdik. Bugün yanlış zannetmiyorsam 43. gün olması lazım. 43 mü, 42 mi? İkisinden biri, bilmiyorum. 42 ya da 43. Şöyle 8 saat 16 dakika. Programımı da göstereyim. Bugün ilk defa iki tane dersi yapamadık. Abi şu programda bir denge oluşturmam lazım ya. Ama bu hafta program hazırlayacağım. Program dengeli olacak yani. Biraz program yazarken abartıyorum ya. Yani <laughs> yetişmiyor abi. Yetişmiyor, yetişmiyor. Sığmıyor kaptan. Neyse. Öyle. <clears throat> O zaman çok da uzatmadan yaptıklarımızı gösterelim. Ne yaptık, ne yaptık, ne yaptık. Şu ya bu şundan da bir kurtulamadık, neyse. Şu kitaptan çözdük. Üçüncü paragraf denemesi. Evet, iki yanlış var 20 soruda. Bir an dedim <laughs> niye bu kadar az yanlış var dedim bir an. <laughs> Paragrafı gösterdik. Fix her gün bir tane zaten sosyal atıyorum. Bir tane daha sosyal attık. 15'e 2 geldi. Böyle bu sefer içini göstereyim. Bilgi soruları vardı, bilmiyorum onları. İki tane yanlışım var. İkisi de çok basit hatalar. Öyle. Bunu atalım. Onun dışında ben notlarımı alayım geliyorum. Evet. Ne yaptık? Biyoloji çalıştık. Biyoloji şeyi bitirdik ya. Tamamen. Eşeyli üreme, eşeysiz üreme falan çalıştık. Eşeyli üremeden biraz not almadım ya. <laughs> Uyuyacaktım az kalsın. En önemli kısmı not almadık. Neyse. Sorularını çözdük en azından. Ee, sözel bir ders çalışınca benim uykum geliyor ya. Bilmiyorum. Ama tabii AYT çalışınca öyle olmayacak. AYT biyolojide nasıl uykun gelecek oğlum? Asla gelmez yani. Hoca orada genden protein anlatıyor, sen orada uyuyorsun. <laughs> Neyse. Böyle burayı göstermiştim. Yani şuradan başladık. Uf üf, bak işte bak. Şuradaki yanlışlara bak. Vallahi bu ne oğlum böyle. Neyse, onun dışında böyle arada bir yanlışımız çıkıyor. Normal insanız. Böyle bitirdik bu konuyu. Ama TYT Biyoloji'den deneme falan çözeceğim. Ona göre yanlışlarımıza bakacağız. Bakalım konuları iyi anlamış mıyız? Öyle. TYT Biyoloji'den zaten denemelere başlayacağım. Deneme var mı bende TYT Biyoloji'de? Şurada var mı bakayım? Şurada bir tane var. Palme'nin biyoloji denemesi var. Hatta yarın götüreyim yarın ya da yarın götüreyim. Yarın deneme günü de. Bilmiyorum ya, neyse. Pazartesi başlarız. Neyse, atalım bunu. Onun dışında notları da gösterdik. Şu deneme de bitse artık. Kaçıncı denemede kaldık?
Bu muydu? Evet, evet, evet. Abi şurada adam buna Erlenmeyer demiş. Ben bunu kabul etmişim. Bu Beherglas olacak. Bu yanlış. Onun dışında metalik bağ ne demişim? Ortaklaşa kullanım falan demişim. Bir yan kafa oraya gitmiş. Yanlış yapmışız. Canımız sağ olsun. E, iki deneme atıyorum işte. Biri iki yanlış, biri bir yanlış. Şu. Ya işte karışımlar abi. Karışımlar. İki gündü. Bak mesela bugün de çalışmadık. Bak. Bak. Bak karışımlar çalışmadın. Dün çalışmadın. Bak iki gündür çalışmıyorsun. Adam sana denemede koydu bak. Gördün mü? Şimdi yarınki programda deneme çözeceğiz yani. Hatta dün göstermiştim neyi çözeceğimi. Abi bu denemeyi çözeceğiz. Mesela yarınki denemede var ya karışım çıkarsa bir inşallah çıkar da beni bir tokatlar ya. Vallahi bak. Yarın inşallah karışımdan sonra çıkar beni tokatlar. İki gündür çalışmıyoruz ya. Allah Allah. At. Yetişmiyor abicim. Vallahi yetişmiyor. Evet, şuradan köklü sayılara başladık. Artık şu bitsin de AYT'ye başlamak istiyorum ya. Neredeydik? Buraya geç. Köklü sayılara başladık. Şöyle. Çerez buralar. Buraya kadar geldik. Bundan sonrası da yarına kaldı. Yarın buralara ilerleyeceğim. Köklü sayılar bitiyor. Çarpanlar ayırma, oran orantı falan. Ondan sonra işte ilerleyeceğiz öyle. Bu hafta TYT Matematik yoğunluklu ilerleyeceğim. TYT Matematik'te bu hafta bayağı ilerlemeyi düşünüyorum. Diğer dersler biraz şey olacak yani. Matematik ve geometri ağırlıklı ilerleyeceğim bu hafta. Çünkü TYT Matematik'te diğer derslere oranla biraz geride kaldım. E, telafi edeceğiz. Sorunumuz yok. İyi çalışıyoruz. Bunu da yere atalım. Onun dışında zaten TYT Biyoloji bitti neredeyse. Kalıtıma geçeceğiz. TYT Kimya zaten bitti karışımlar harici. Şuradan işte birkaç test şeyleri çözelim işte asit, baz, tuz falan. Onları konu olarak dinlemeyeceğim. Açacağım, tık tık çözeceğim. TYT Kimya bitti diyebiliriz. Onun dışında zaten TYT Biyoloji de bitti neredeyse. TYT Fizik daha bitmedi. Yani TYT Kimya ve TYT Biyoloji'den bunları bitirdiğimiz için AYT'ye başlayabiliriz. Yani AYT Kimya ve AYT Biyoloji'ye. Muhtemelen 1-2 haftayı bulur bu ikisine başlamam. Öyle. Neyse çok uzatmayalım. 5 dakika oldu. Geometride ne yaptık? Geometride benzerlik çözdük. Şöyle. Şuradan mı başladık? Yanlış zannetmiyorsam evet buradan başladık. Dur bakayım. Yok. Şuradan başladık evet. Buradan neyse ya buradan başladık galiba evet. Böyle. Vallahi sorular çok kaliteliydi ya. Şöyle mesela yeni nesil soruları yapabiliyorum. Ama mesela şu iki soruyu yapamadım. Yani çözümden baktım sonra sildim. Kendim bir daha çözeceğim. Öyle.
Şurada 3 soru kaldı. Bunu da yarın çözeceğim. Çok yoruldum ya. Bıraktım. Şu sorular mesela, böyle sorular yapabiliyorum. Ama mesela şöyle klasik ders soruları, mesela şunları falan yapamıyorum. Bilmiyorum. <laughs> Şu tarz soruların mantığı aynı olduğu için yapabiliyorum herhalde, bilmiyorum. Neyse. Sorun yok. Öyle. Şu üçünü çözeceğiz. Bir de şey vardı. Şu alanda, üçgende alan vardı. Nerede o? Ha, üçgende alanda benzerlikle ilgili kısımlar var. Mesela şunlar hep benzerlikle çözülüyor. Yarın bir de bunları çözeceğim. Kaç test var? 4 test var. Onları çözeceğiz. Ondan sonra açıkenar orantılı. Ondan sonra vay be, üçgenler bitti. Vallahi kitap çok beğendim ya. Ben bu kitabı gerçekten çok beğendim. Çok iyi kitap. Çok iyi kitap. Atalım. Başka bir şey yok. 7 dakika oldu. Çok uzattık videoyu. Yarınki program şu. Yarın denemeye gireceğiz. Nerede deneme? He, aşağı atmışız. Ee, İnşallah bir 80-85'i görürüm ya inşallah. Çok iyi olur 80-85'e bassam, bakalım. Hesaplaşacağız. Neyse, kapatayım videoyu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Yarın deneme sonucumu falan paylaşırım. Öyle. Görüşmek üzere.